Evet, görmüş olduğunuz modelde bir bütün dört eşit parçaya bölünmüş ve iki parçası boyanmış. Bir başka deyişle dörtte ikisi boyanmış. Peki bu dörtte ikilik kısmı başka bir kesirle ifade edebilir miyiz? Modeli başka türlü çizebilir miyiz? Şu ikişer ikişer olan parçaları birleştirdiğimizi düşünelim. Yani şu iki parçayı birleştirelim kendi arasında, bu iki parçayı da kendi arasında birleştirelim. O zaman şeklimiz şu hale gelir mi? Şu ikisini birleştirdim, bu oldu. Bu ikisini birleştirdim, bu oldu. Yani bu durumda bizim taralı olan kısmımız bir parçaya düşmüş oldu. Dolayısıyla oluşturmuş olduğumuz şekilde bir bütün iki parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış oldu. İki parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Bu gibi e, bu parçaları ikişer ikişer birleştirme işlemine iki ile sadeleştirme diyebiliriz. Yani iki bölü dört kesrinin iki bölü dört halindeydi. dörtte iki idi buradaki ifade. iki bölü dört kesrinin payını ve paydasını iki parçaya böldük diyebiliriz. ikiyi ikiye böldük. bir, dördü ikiye böldük. iki elde ettik. Bunun gibi bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölme işlemine sadeleştirme denir. Payını ve paydasını aynı sayıya bölme işlemine sadeleştirme denir. Peki şimdi e, kesirleri ikişer ikişer birleştirmiştik. E, ikişer ikişer birleştirmek yerine e, şurada bizim modelimiz dört eşit parçaya bölünmüştü ya. İlk etapta dört eşit parçaya bölünmüştü. İkişer ikişer birleştirmek yerine her bir parçayı kendi arasında parçalara ayırsak. Mesela her bir parçayı kendi içerisinde üçe bölsek. üç, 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 üç. Her bir parçayı kendi içerisinde üçe böldüğümüz zaman bu kez yine taralı kısmımız aynı kalacak. Bakın taralı kısım aynı. Taralı kısmı değiştirmedim. Yalnız parçaları değişti. altı tane parça boyalı olmuş oldu. Ve toplamda da on iki parça oluştu. on iki parçanın kaç tanesi taranmış oluyor? on iki parçanın altı tanesi taralı olmuş oldu. Şimdi bu parçaları bütünü, bütünün parçalarını kendi arasında eş parçalara bölme işlemine genişletme işlemi diyebiliriz. Yani biz üç eşit parçaya böldüğümüz için e, Bunu üç ile genişlettiğimizi söyleyebiliriz. iki bölü dört kesrini üç ile genişlettiğimizi, yani payını ve paydasını üç ile çarptığımızı söyleyebiliriz. iki kere üç altı, dört kere üç on iki etti. Dikkat ettiyseniz çocuklar, boyalı olan kısım üç modelde de aynı. Öncelikle şu genişletme dediğimiz tanımı yapalım. Ee, bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıyla çarpma işlemine genişletme denir. Ve genişletme ya da sadeleştirme sonucu oluşturduğumuz modellere bir bakalım. üç modelde de kesirler farklı olsa da bakalım kesirlere bakalım. altı bölü on iki, iki bölü dört ve bir bölü iki. üç modelde de üç farklı kesir oluşturduk. Ancak taranmış olan bölgeler hep aynı. Taranmış olan bölgelere dikkat ederseniz üçünde de bütünün yarısı kadar taranmış. Yani üçünde de taralı bölüm aynı. Bunun gibi bir bütünün <clears throat> aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesirler denir. Ve denk kesirler burada görüldüğü gibi denk olanlar hangileri? bir bölü iki, iki bölü dört ve altı bölü on iki. Denk kesirleri de eşitlik sembolüyle gösteririz. Bunun gibi sadeleştirme ve genişletme yaparak birbirine denk birçok kesir elde edebiliriz. Şimdi biz burada bir bölü iki kesrine denk kesirler elde etmiş olduk. Çoğaltalım bir bölü iki kesrine denk olan kesirleri. bir bölü iki kesrini kaçla çarpalım? Dilediğiniz herhangi bir sayıyla çarpabilirsiniz. Önemli olan payını ve paydasını aynı sayıyla çarpmak. beş ile genişletiyorum. bir kere beş beş, iki kere beş on. bir bölü iki kesrine denk başka bir kesir oluşturdum bakın. beş bölü on. Bunu genişletme yoluyla yaptım. Şimdi altı bölü on iki kesrine denk başka bir kesir oluşturayım. Bunun için de payını ve paydasını ikiye bölmek istiyorum. Bu benim tercihim. İkisini de bölebilen bir sayı olması yeterli. altıyı ikiye böldüm üç, on ikiyi ikiye böldüm altı. üç bölü altı kesrini altı bölü on ikiye denk olduğunu bulmuş oldum. Bunun gibi bunun hangi yolda yaptım? Sadeleştirme yoluyla yaptım. Bunun gibi genişletme ve sadeleştirme yoluyla birçok denk kesir elde edebilirsiniz. Örneklerimizle çoğaltalım bakalım. bir bölü ikinin denk olduğu kesirleri bulalım diyor. bir bölü ikinin denk olduğu kesirleri istediğin kadar çoğaltabilirsin. Aslında az önceki soruda da yapmıştık. bir bölü ikiyi yazıyorum. Hangi sayıyla genişletelim? Payını ve paydasını on ile genişletelim.
bir kere on, on, iki kere on, yirmi. on bölü yirmi denk olabilir. bir bölü iki kesrini yedi ile genişletmek istiyorum. Payını ve paydasını yedi ile çarpıyorum. bir kere yedi, yedi, iki kere yedi, on dört. Bakın genişletme yoluyla iki kesir elde ettim. Yani bir bölü iki kesrine denk olan iki kesir. on bölü yirmiyi buldum. yedi bölü on dördü buldum. Bunu daha da arttırabilirsiniz. Eğer dikkat ettiyseniz pay her zaman paydanın yarısı oluyor. ikinin yarısı bir, yirminin yarısı on, on dördün yarısı yedi. Bunun gibi genişletme bile yapmadan, pardon sadeleştirme bile yapmadan e, istediğiniz kesri oluşturun. Biri diğerinin yarısı olacak şekilde. Mesela üç bölü altı, on beş bölü otuz, kırk bölü seksen gibi zihinden de yazılabilir. Sayımız küçük olduğu için genişletmek daha kolay. Hangileri denktir demiş. Çocuklar hangileri denktir sorusunda size ver, verilen kesirleri en sade hale getirin. En sade hale getirmek demek artık daha fazla sayıya bölünmeyecek şekilde sadeleştirmek, yani payını ve paydasını aynı sayıya bölmek demek. Bakın bu zaten en sade halinde. üç ile iki ortak başka bir sayıya bölünebilir mi? Bölünemez. dokuz bölü dörde bakıyorum. dokuz bölü dört de en sade halinde. Bunun da payını ve paydasını bölebileceğim ortak bir sayı yok. O zaman en sade hallerinin birbirine eşit çıkması lazım. Burada bunlar birbirine eşit mi? Hayır. O zaman bu iki kesir birbirine denk olmaz. Şunu inceleyelim. iki bölü beş kesri payını ve paydasını bölebileceğim bir sayı arıyorum. Yok. Bu en sade halinde. altı bölü on beş kesrini düşünelim. Payını ve paydasını kaça bölebilirim? ikiye bölünmez. üçe bölebilirim. altıyı üçe böldüm. iki. on beşi üçe böldüm. beş. En sade hali bu. En sade hali iki bölü beşmiş. Buna eşit mi? Gördüğünüz gibi iki bölü beş, iki bölü beş. En sade halleri eşitse bu iki kesir birbirine denktir. Demek ki denk olan bunlarmış. Altını da belirtelim. Evet, şu ana, şu anda evet başa dönmüş olduk. Aşağıdaki kesirlerin en sade hallerini bulalım demiş. En sade halini bulmak demek neydi? Tekrar hatırlatıyorum. En sade halini bulmak demek payını ve paydasını bölebileceğiniz en büyük sayıya bölerek bölünemeyecek kadar küçültmek demek. Sayıların payını ve paydasını küçültmek demek. Şimdi otuz iki ile yirmiyi kaça bölebilirim? Direkt gördüğünüz bir sayı varsa ona bölün. Yoksa eğer en küçük bölebileceğiniz sayıdan başlayarak bölebilirsiniz. Mesela ikiye bölünür mü diye düşünüyorum. Evet, ikisi de çift sayı olduğu için ikiye bölünür bunlar. otuz ikiyi ikiye bölüyorum on altı, yirmiyi ikiye bölüyorum on. on altı ve on bölünür mü başka bir sayıya? Düşünün.
Hemen bir daha ikiye bölündüğünü görüyorum. on altıyı ikiye bölüyorum sekiz, onu ikiye bölüyorum beş. sekiz ve beş artık başka bir sayıya bölünemez. En sade hali budur. Ben iki defa ikiye böldüm. Bunun yerine eğer görebilenler varsa otuz ikinin dörde bölündüğünü, otuz ikiyi dörde böl sekiz, yirmi bölü dört beş. İkisinin de dörde bölündüğünü görüyorsanız direkt bölmeniz daha iyi. Mesela on beş bölü kırk beş sayısı. Burada ikisinin de on beşin de kırk beşin de, ya hatta şöyle düşünelim. kırk beş sayısının on beşin katı olduğunu görebiliyorum ben. kırk beş sayısı on beşin üç katıdır. Öyle değil mi? O zaman ben kırk beşin on beşe bölündüğünü söyleyebilirim. Payını ve paydasını ikisini de on beşe bölersem on beşi on beşe bölüyorum bir, kırk beşi on beşe bölüyorum üç. bir bölü üçe ulaşırım. Göremediysek önce on beş ile kırk beşi üçe bölerek bile başlayabilirsin. üçü göremediysen beşi bak, ilk direkt beşi, son rakam beş ise mutlaka beşe bölünür çocuklar. beşe bölündüğünü görün. on beşi beşe bölüyorum üç, kırk beşi beşe bölüyorum dokuz. üç bölü dokuz elde ettim. Daha da bölünüyor bakın. İkisi de üçe bölünür bunların. üçü üçe bölüyorum bir, dokuzu üçe bölüyorum üç. Yani buradan bir bölü üçü yine ulaşabilirim. Direkt göremiyorsanız parça parça bölerek ulaşabilirsiniz. on iki bölü on altı kesri. Bakalım on iki bölü on altı payını ve paydasını kaça bölebilirim? Sanki dörde bölünüyorlar gibi. İkisini de dörde bölelim. on ikiyi dörde bölüyoruz üç, on altıyı dörde bölüyoruz dört. üç bölü dört bulabileceğimiz en sade hali. Evet, soruları birazcık daha çetrefilleştirerek devam edelim. Burada bu iki kesir birbirine denk olduğuna göre biliyorsunuz şurası denklik sembolü. İkisi birbirine eşitse denkse kare yerine ne gelebilir? Çocuklar böyle sorularda e, genişletme mi yapılmış, sadeleştirme mi yapılmış, kaçta genişletilmiş, kaçta sadeleştirilmiş onu ararız. Bunun için de ne yaparız? İki kesri karşılaştırmak zorundayız. Şimdi iki kesrin neyini karşılaştıracağım? Payını, paylarını veya paydasını karşılaştıracaksınız. Paylarını karşılaştırma şansın yok çünkü kareyi bilmiyorsun. Ama paydalarını karşılaştırabilirsin. yedi ve kırk iki. İkisinin de paydası. Paydalar arasında nasıl bir ilişki var bulabiliriz. Yazalım şuraya. üç bölü yedi kare bölü kırk iki.
Dedik ki ikisinin de paydası biliniyorsa paydaları karşılaştır. Payı biliniyorsa payını karşılaştır. Paydalarına bakıyorum yedi ve kırk iki. Nasıl elde edilmiş olabilir? Bazılarını şöyle yapıyorsunuz. Hocam kırk ikiyi altıya bölersem yedi eder. Bu altıya bölünmüştür diyenler var. Şimdi bunu altıya böldüysen bunu da altıya böleceksin. üç kareyi altıya bölmen lazım. Ya burada bilinmeyen bulman gerekiyor. Bunun yerine her zaman e, bilinmeyenden bilinene doğru, bilinene doğru giderseniz daha kolay yol izlemiş olursunuz. yediden kırk ikiyi altı ile çarpmam lazım. O zaman üçü de altı ile çarpmam lazım. Bakın yedi kere altı kırk iki, üç kere altı on sekiz. Karenin buradan on sekiz olduğunu direkt bulabilirim. Tamam. Evet, diğer bir soruya geçelim. Ee, olduğuna göre A kaçtır diyoruz. Hangilerini karşılaştıracağım? Bakın gene paydalar biliniyor. Paydaları karşılaştıracağım. Paydalar arasında nasıl bir ilişki var? Bulalım. Şimdi e, nereden nereye gideceğiz? yirmiyi dörde bölerek beşe ulaştığımı söyleyebilirim. Bilinenden bilinmeyene. yirmiyi dörde bölüyorum. beşe ulaşıyorum. O zaman bunu da dörde bölmüşümdür diyorum. on ikiyi dörde bölüyorum. üç, yirmiyi dörde bölüyorum. beş. Şimdi üç olan neresi? on ikiyi dörde böldüğümde üç olan neresi? Bunun payı. Peki buranın üç olması için A'nın kaç olması lazım? Kaçla ikiyi toplarsan üç eder? bir. O zaman buradan A'nın bir olduğunu söyleyebiliriz.